Evet arkadaşlar, sabah oldu şimdi. Perdelerimizi açalım. Duru ve Doğa'yı uyandıralım. İlk önce kahvaltıya gideceğiz. Ondan sonra da havuza... Ay, perdeyi açamadım. Evet arkadaşlar, bakın manzaramız bu şekilde. Sabah oldu. Şimdi kızları uyandırayım. Duru. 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 Günaydın. Sabah oldu. Kalk hadi. Günaydın. Günaydın anneciğim.
Uyandım anne.
İyi uyuyabildin mi? Hadi kahvaltıya gidelim de oradan havuza gideceğiz, tamam mı? Ne oldu?
Uykum geldi.
Uykun mu var? Tamam. Havuza gireceğiz ama bugün. Sonra uyursun, tamam mı? Hadi kalk bakalım.
Gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Evet, iniyoruz Duru.
Korkma challenge yapacağız.
Korkmuyorsunuz ki. Duru hadi kahvaltını yap da havuza inelim, tamam mı? Ne yiyorsun? Coco Pops mu?
Evet. Aa, varmış markete.
Ye hadi, afiyet olsun.
Evet. O da burada dursun bakalım. Gel.
Küçüğü de var.
Evet arkadaşlar, hazırlandık, şimdi iniyoruz.
Nereye gelmemiştim? Anne gel, küçüğü de var.
Evet, küçüğü de var, bakayım.
Tavuk.
Evet, çocuk havuzu da varmış. Ama açıkta olduğu için soğuk, oralara giremiyoruz. Hadi bakalım, iniyoruz. İndik.
Tik.
Geldik. Hadi bakalım yürüyün. Doğa. Ne yapıyorsun sen? Unicorn'unu mu seviyorsun? Hadi bin içine.
Anne, anne, anne.
Aa, gitti gene unicorn'un Doğa. At hadi bir daha at. At. Gitti gitti gitti. Ha, gidiyordu. Doğa kendi başına yüzüyor unicorn.
O suyun rengi niye mavi değil?
Bu suyun rengi niye mavi değil? Çünkü bu su yer altından çıkıyor, o yüzden. Bu kaplıca suyu. Sıcak su, o yüzden rengi böyle. Kaplıca suyu olduğu için. Havuz suyu değil. Efendim.
Bu neden mavi?
Gitmiş.
Bunun rengi Duru da sordu biraz önce, kaplıca suyu olduğu için yerin altından çıkıyor bu su. Havuz suyu değil, o yüzden böyle renk.
Ama ama süper.
Ne yapıyorsun ya? Girdin mi? Yüzüyor musun?
Ben bilmiyorum.
Ha? Yüz, yüz. Sen de mi yüzüyorsun?
Anne ben bağlıyorum.
Boğulmazsın canım.
Çekil.
Hadi yüzün bakalım. Bak ablan nasıl yüzüyor.
<laughs> Anne bana bak.
Bak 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 bak. Bak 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 nasıl yüzüyor benim kızlarım.
Anne, anne bana bak.
Bakıyorum hadi. Allah Allah. Su kurbağası olmuş bu. Nasıl zıplıyor.
Anne ben pırıl pırıl bütün renkler. Anneciğim, canım kızım, canavar dedim. Benimle şarkı söyler misin? Yine kırısı dedim ellerim kırılmıyor anneciğim. Küçükler, büyükler, böcekler, çiçekler. Sen
Teşekkür ederim anneciğim. Yürü bakalım Duru. Yürü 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 bakalım.
baba ne?
Kaydırakları daha açmamışlar. Suları kapalı bak. Çocuk havuzunda oynayalım. Yürüyün. Geç hadi bakalım.
Ben sevmeyeceğim.
Tamam. Yürü öbür tarafa yürü Doğa. Evet.
Burada bir yüzmeden.
Su mu doldurdun Doğa?
Bu bebek. Ben de daldırıyorum arkadaşlar.
Hadi doldur bakalım.
Sen atıyor mu?
At. Aa, ıslandım. Islandım.
Anne.
Efendim.
Islattım.
Evet. Nasıl bir galaksi? Gene geldik Duru saunaya. Burası biraz daha sıcak sauna. Gel istersen şuraya otur. Oradan izleyelim dışarıya.
Anne bak.
Gel. Efendim.
Bak buraya da
Evet.
İkinci, ikinci kat, birinci kat.
İkinci kat, birinci kat. Orada kaçıncı kat? Üçüncü kat. En yüksektesin Doğa.
Dur dur dur.
Sen de geç hadi Doğa. Ay Duru. Doğa bak burada Pepe varmış. Pepe sana bir şey veriyor bak. Yoksa elma mı veriyor? Al bakayım, al sana. Bin. Dur.
Bin hadi.
Bir mi diyeceğim?
Bak gel. Gel. Tamam sen de hadi gel. Gel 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 gel.
Ben de orada çekeyim dedim de gelmedi oynayacağım diye.
Gel şuradaki kalbe binelim gel. Yürü evet. Kolluklarınızı takalım hadi.
Ben korkuyorum.
Suyla birlikte takılacak şimdi, böyle takılmaz.
Ben korkuyorum.
Gel korkma canım, neden korkuyorsun? Gel. Duru gel.
Ben korkuyorum. Ben hiç korkmuyorum. Cesaretimi
Evet benim kızım hiç korkmuyor. Gel. Hadi yürü bak şurası çocuk havuzu herhalde.
Bana. Bana ne?
Evet çocuk havuzuymuş hadi. Doğa.
Anne ben eşimi.
Doğa. Sen ne sürüyorsun Doğa? Araba mı sürüyorsun?
Evet.
Bak seni iteceğim şimdi, tamam mı? Sıkı dur.
Boğulacağım.
<laughs>
Tamam evde çok
Bir daha iteyim mi?
Ördeklerimizi şişirelim. Anne ördeklerimizi şişirelim.
Tamam. Doğa. Neredesin kız? Neredesin kız? Duru, nereye bindin sen? Ha?
Arabaya.
Arabaya mı bindin?
Araba git.
<laughs> Duru yanakların kıpkırmızı olmuş Duru. Kıpkırmızı yanakların.
Anne araba kalkış gitsin.
Efendim.
Al şu ipi. Araba kalkış gitsin.
Ver. Gitsin mi? Hayır.
Hayır.
Hazır mısın?
Hayır. Hayır. Hayır.
Araba uçuşa geçiyor. Hazır mısın?
Evet.
Ha?
Anne tutacak mısın ipi?
Hazır mısın? Evet. Hadi bir, iki, üç. Hoppa! <laughs> Sıkı tutun. Sıkı tutun, sıkı tutun, sıkı tutun. <laughs>
Geri çek.
Geriye mi aldın?
Evet.
Araba geri geri mi gidecek şimdi? Hadi gönderiyorum, geri geri gönderiyorum.
Arabayı öne çektim.
Gel bakalım. <laughs> Düşüyordun Duru.
Arabayı sağa çektim. Aha.
Sağa mı, sağa mı gitsin araba? Gidiyor. Vam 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 Bas bas. Şimdi sola.
Arabayı Metin'i sola çektim.
Sola geliyor.
Aha çarptı. Bozuldu araba.
Çarpışan araba oldu bu.
Kardeşim araba.
Yürü artık Duru, odamıza gidelim. Üstümüzü değiştirelim, banyomuzu yapalım, ondan sonra yemeğe inelim.
Çok soğuk.
Evet.
Makara yiyeceğim.
Makaron mu yiyeceğim?
Bende makaron var.
Tamam. Tamam, hadi yürü bakalım.
Anne bu kimin yürüyüşü?
Kimin yürüyüşü? <laughs>